Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lahmacun yapacağız. Lahmacunun tarifindeki malzemelere açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Burada 2 su bardağı unum var. Ben 2 kişilik, hatta 3 kişilik bir lahmacun yapacağım bugün. Ama isterseniz artırabilir ya da azaltabilirsiniz kişi sayısına göre. Unumu ekleyerek başlıyorum. Unun ortasında bir çukur oluşturarak tuzumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi yavaş yavaş suyumu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Artık açmaya başlıyorum. Lahmacunumun hamurlarını açtım ve dinlenmeye bıraktım. Şimdi sıra iç harcını hazırlamaya geldi. Bir kabımın içerisine 250 gram kıyma aldım. Ben 4 adet lahmacun hamuru açtım. Kişi sayısına göre kıymanızın gramını da azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. Kıymamın içerisine 3 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber doğradım. İnce ince olması için rondodan geçirdim. Şimdi bunu ekliyorum. Burada da bir adet domatesim var. Bunu da aynı şekilde rondodan geçirdim. İnce ince kıydım. Onu ekliyorum. İç harcımın içerisine 1 yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum.
Burada da sarımsağım var. Sarımsağımı ekliyorum. 3 diş sarımsak dövdüm. Malzemelerimi karıştırıp baharatlarımı ekleyeceğim. İç harcımı karıştırdım. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Biraz karabiber. 1 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Yine 1 çay kaşığı kadar toz biber. 2 yemek kaşığı kadar da maydanoz ekledim. İç harcım hazır. Fırın tepsimin içine yağlı kağıdımı yerleştirdim. Hamurumu üzerine koyup iç harcımı ekleyeceğim. Aynen bu şekilde yerleştirdiğim hamurumu fırınıma alıyorum. 10 dakika kadar pişiriyorum. Lahmacunumu pişirdim ve lezzetli görünüyor. Çok harika görünüyor. Yanına da sumaklı soğan salata yaptım. Maydanozumu koydum ve bir bardak çok köpüklü ayranım var. Aynen bu şekilde servis ediliyor. İsterseniz dürüm yapıp da tekrar gösterebilirim.
Lahmacunum enfes oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese afiyet olsun.